Yüzlerce, binlerce derslik yapıldı bu şehirde. Bundan önce yapılan derslikler kadar derslik yapıldı. Üniversitemizin öğrenci sayısı şu son üç yıl içinde tam iki misli arttı. on üç binden yirmi altı binlere geldi öğrenci sayısı. Bunlar boşuna şeyler değil. Bunlar hep ayrılan kaynaklarladır. Tayyip Erdoğan'ın yüreği burasıyla atmasaydı bu kaynaklar gelmezdi ve bu bölge böyle bu şekilde ataklar yapmazdı. Bakın Kocaköy'e gelen yolda duble yol yapılıyor. Bizden önceki hükümetler, iktidarlar niye duble yolu düşünmedi Kocaköy için? Kocaköy'e daracık bir yolu nasıl gördüler? Bu Kocaköy'ün insanı hak sahibi değil miydi? Belediyelerimiz gereğini yapmadı bu şehirde. İnşallah Allah izin verirse iki bin on dört bizler için çok önemli bir milat olacak. Vekillerimle, genel meclis üyelerimle, belediye meclis üyelerimle, ilçe teşkilatlarımla, il teşkilatımla biz elimizden geleni yapacağız. Halkımız bizlere teveccüh edecek ve biz bu şehirde AK Parti Belediyeciliğini bu şehirle tanıştıracağız. Ben buna inanıyorum. Arkadaşlar siz de inanıyor musunuz? Ben de vekillerimle gurur duyuyorum. Evet, var olun. Şimdi benden önce tabii çok güzel konuşmalar oldu. Sayın vekillerim konuştular. bin altı yüz bin altı yüzlü yıllarda bu bölgede gezen bir Ermeni, Ermeni yazar gidiyor. Bölgeyi gezerken bazı Zaza arkadaşlarımızın, hemşehri vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin e, bir e, hikayesini anlatır. İki tane Zaza kardeşimiz oturuyorlar. Beraber yemek yiyecekler. Biri soğanın cücüğünü kapıyor. Öbürü de diyor ki ya sen de ye, o da diyor ki sen bana bir şey bırakmadın mı? Şimdi arkadaşlar iki tane vekil çıktılar, o kadar güzel şeyler anlattılar ki ey başkanlar anlatacak mevzu kalmadı. Ben inanıyorum ki vekillerimle inşallah il teşkilatımızla, el birliğiyle, gönül birliğiyle biz bu şehirde çok büyük başarılar elde edeceğiz. Bundan sonraki süreç çok aydınlık olacak, çok parlak olacak. Ben bu manada bu kongrenin başarılı geçeceğine inanıyorum. Siyasi konuşmaların ötesinde burası bir aile toplantısı, biz AK Parti ailesiyiz. El birliğiyle güzel şeyler yapmak zorundayız. Sizlerin sorunlarını bize taşıdığınızda biz emin olun ki keyif alıyoruz. Biz o sorunları çözmek için gayret ederken ibadet yaptığımızı hissediyoruz. Bu manada çok değerli ilçe başkanıma bundan sonraki hizmetlerinden ötürü de başarılar diliyorum. Vekillerimin katılımı benim, katılımı benim için çok önemliydi. Bu manada ben bütün e, bize e, iştirak eden gelen vekil kardeşlerime de teşekkür ediyorum. Allah'ın izniyle bu kongre başarıyla sonuçlanacak. Bundan sonraki süreç, bundan sonraki günler aydınlık olacak. Aydınlık günlere inşallah hep birlikte varacağız. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Evet, Sayın İl Başkanımıza bu nezih konuşması için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah Zaza kardeşlerimiz sataşmadan dolayı söz hakkı istemezler.